maliyetleri ihtiyacınızı tek seferde karşılayan Goldmaster Royal Rose Gold Evlilik Paketi üstün özellikli ürünleriyle mutfağınızdaki en büyük yardımcınız olacak. Herkesin hayran kalacağı Rose Gold renkleriyle mutfağınızda sizden sonraki başarı olacak. Çay makinesi, Türk kahve makinesi, blender set, tost makinesinden oluşan dörtlü set mutfağınızda en sık kullandığınız ürünleri içeriyor. Set içerisindeki tost makinesi yapışmaz plakaları sayesinde hem ızgara hem de tost yapmanıza olmak sağlar. Isı ayar düğmesinden balık, biftek, sebze ya da tost için ayarlama yapabilirsiniz. Çıkarıp takılabilen plakaların temizliği oldukça kolaydır. Aynı anda 6 adet tost pişirebilir. Goldmaster çay makinesi patentli damlatma yapmayan ağız tasarımı sayesinde sofra örtlerinizin temiz kalmasını sağlayacak aynı zamanda su ısıtıcısı olarak da kullanılabilmektedir. 1.2 litre demlik, 2.4 litre paslanmaz çelik ile tek seferde 25 bardak çay içme imkanı sunar. Geliş kapasitesi kalabalık misafirlerinizi ağırlamanızda yardımcıdır. Diğer patentli ürün ise Kıvam Türk Kahve Makinesi. Normal pişirme moduna ek, geleneksel kahve tadı için ağır pişiren, közde modu da bulunan ürün, tek seferde tam 5 fincan kahve yapma olanağı sunuyor patent akıllı yerleştirme tasarımı, taşma ve sesli ışıklı uyarı sistemleriyle pratik kullanımlıdır. Dördüncü ürün ise doğrama, çırpma ve karıştırma fonksiyonlarına sahip olan blender settir. 1500 watt yüksek performanslı olup 4 bıçaklıdır. Yoğun geçin evlilik hazırlığı sürecinde işinizi kolaylaştıran ve sizi doğru ürünlerle tek paket altında buluşturan Goldmaster, mutfakta işinizi kolaylaştıran, sürekli elinizin altında bulunan ürünleri aynı set içerisinde bütçenize uygun şekilde sunmakta, Sahip olduğu teknik özellikleriyle üstün kullanım sağlayan bu ürünler modern tasarımıyla mutfak dekorasyonunuza şıklık katar. Set içerisindeki ürünlerin detaylı anlatımına YouTube kanalımızdan erişebilir, sağ alttaki ikondan kanalımıza abone olabilirsiniz.